Herkese merhaba. 14 Şubat'ın bitmesine birkaç dakika kala kameranın karşısına geçebildim. Biraz zor oldu, biraz yorgunluk var, biraz yaşadığım haftanın ağırlığı var. Hatta haftanın öncesi belki biraz daha böyle bir 10 gün falan. Dolayısıyla hani şey gibi böyle şarjım artık hani fişe tak uyarısı veriyor gibi hissediyorum ve tabii ki dönemin ruhu diyoruz. Çünkü gücün az olduğu zaman o gücü optimum kullanmak üzere çalışıyor ya makina. İşte örnek veriyorum. Arabada eko moda alıyorsun ve işte klimayı belli bir seviyede tutuyor gibi, işte bir takım fonksiyonların gerçekten sadece böyle hani ölmeden önceki son noktada gibi kalıyor filan. Ve enerji saving modda kalıyorsun. Şimdi bu dönemler bize neyi gösteriyor aslında? Senin bu limitli gücünü nereye aslında sarf ediyorsun? Nerede çöpe atıyorsun? Nerede ezbere gidiyorsun? İşte nerede belki egosantrik bir yerden, belki işte o etiketlerine hizmet ettiği için, belki doğrusunu o zannettiğin hani o hayatta kalma dürtüsüyle yaptığın alışkanlıklar olabilir. Bir tek onu biliyorsundur. Diğer deneyime hiç cesaret edip de kendini ona açmamışsındır filan ve yol hep tek yöndür filan. Fakat bir yandan bu tarafa böyle enerji sarf ettikçe artık şey de olur tabii. Sinir katsayın düşüyor ve toleransın azalıyor. İşte agresyon gözlüyorsun. Hareketlerde sakarlıklar oluyor, kazalar oluyor falan. Böyle çok başka şeylere de sirayet etmeye başlıyor. Tabii ki günün sonunda bu düşük enerji modu yeme düzenine yansıyor. Çünkü çok az enerjin olduğu için bu sefer kötü beslenmeye başlıyorsun. İşte şeker ihtiyacın artıyor. Daha kötü alışkanlıklar, hani o neyse kullandığın, onlara karşı olan ihtiyaçların artıyor falan. Ne yiyorsan, ne içiyorsan yani. Ve tabii ki kendine olan kızgınlığın da artıyor bu esnada. Çünkü diyorsun ki içsel bir yerden bir tatminsizliğin var. Ulan bu kadar enerji harcıyorum ben ama günün sonunda işte hani bütün to do listim de tamam, check atıyorum her yere. Ama içsel bir yerde bir doyumsuzum, bir mutsuzum, bir agresifim diyorsun. Ve Aslında belki de bu küçük enerji dozu gerçekten senin özüne hizmette olan bir yerde karşına çıksa ve sen onun karşısına çıksan aynı zamanda bu bir kavuşma olacak ve tabii ki enerji boost edecek, yükselecek. Sen o yaptığın limitli hareketten pişmanlık duymayacaksın. Çünkü orada bir tatmin olacak yani içsel olarak. Hatta bu hareketleri çoğalttığın noktada da zaten enerji sarfiyatı olmamış olacak. Sen verimli bir kullanım <laughs> sağlamış olacaksın. Yaşam enerjinle alakalı. Çünkü yaşam enerjimiz biricik. Yani her şey tükeniyor. Ama yaşam enerjisi gerçekten kolektife ait. Zaten o yüzden bedenine hizmet ediyorsun aslında. Etmen gerekiyor. İşte bedene hizmeti konuşmuştuk önceki hafta. Neler yapabilirizle alakalı. Bunu en basit yöntemleriyle paylaştık tabii ki. Yoksa muazzam çok kadim teknikler var. Ama bunları da almaya açık olmak gerekiyor. Bunların pratiklerinin de bir disiplini var, bir iradesi var. Yeri geliyor, can da yakıyor yani. Müthiş bir sorumluluk bence. Almayı deneyip çokça pes ettiğim süreçlerim oldu. Ki yine pes ettiğim bir süreçteyim açıkçası ve şimdi bu kadar aslında şeyi anlattım yani. İlk giriş paragrafı ya da sonuç paragrafı olabilecekken ben bütün arayı konuştuğum gibi hissediyorum şu an. Bu hikayenin bir sebebi var. Bu dönemin bir niyeti var tabii ki hepimiz için. Sene başında Plüto geçişleriyle alakalı heyecanlıydım tabii ki. Orada bir hype dönemimdi ve şu an tabii ki dengeye kavuşuyoruz. O hype'lıktan çok daha ayaklarımın yere bastığı ama sert vurduğum böyle hani o zıplarsın ve dizin, bileklerin burkulur ya, o acıyı hissedersin. O hype'lıktan düştüğüm bir yerdeyim ve şey gözlüyorum işte, düşüyorsun, bir takım alışkanlıklarını devam ettiriyorsun. Bu maddi manevi alışkanlıkların olabilir. Yani form, görünür formlarda da olabilir. Doğru bildiğin yanlışların alışkanlıkları da olabilir filan. Ama unutmayalım ki o doğrular da o dönemin doğrularıydı. Hizmetini tamamladı ve belki işte veda zamanı geldi yani Teletabilerin. <laughs> Bu Plüto şu an zaten hani işte o anka kuşu denir ya, yakar, kül eder fakat ondan sonra tekrar küllerinden doğdurur diye de metaforik olarak anlatılır.
Sen sana hizmet etmediğini göreceksin ki o ayağın, bileğin, dizin yere vuracak ve canın yanacak ki artık o enerjindeki düşüklüğü göreceksin ve bunu ben sarf ediyorum, bir yerde bir açık var diyeceksin ki bir adım geri gelip bununla ilgili ne yapacağına bakacaksın. Ve yineliyorum, bir adım geri gelip hayatını gözlemci konumdan izlemediğin sürece o sarfiyat devam ediyor ve bir yerde sıfırlanıyorsun. O sıfır zaten hani şey noktası, yıkım noktası. Ve yıkım noktasında şey gibi düşünelim, yani bir binayı kontrollü yıkmak var. O zaman işte sadece çöküyor ama bir de bir depremle yıkılması durumu var. Ondan sonra ne içerideki kişi sağ çıkıyor ne çevredeki kişiler devrilip bir enkaz yaratıyor. Dolayısıyla işte kontrollü yıkım yapmamız gereken bir süreç aslında. Bize sinyallenen bu. Ve bu kontrollü süreci inkar ettiğimiz noktada da şu an bilmiyorum ne kadar devam edecek. İnşallah kolaylıkla olsun ama agresyon, kavga, yeri geldiğinde protesto, yeri geldiğinde küfür, bunlar daha çoğalarak kendini gösterecek. Çünkü işte zelzelenin, o depremin şiddeti artıyor olacak aslında ve sana diyor ki ya çık o binadan ve kontrollü yık orayı ve temizle ve yenisini dik. Çünkü zamanı geldi artık senin yeni teknoloji, yeni malzeme, yeni yöntemle bir inşa yapman gerekiyor diyor. Dolayısıyla muhtemelen şu an bu kendi adıma söyleyeyim, yorgunluk ve kızgınlık ve mutsuzluk sebeplerimin böyle görünür olduğu bir hal. Bir 14 Şubat günü enteresan bir şekilde işte babamla matchledim bazı anıları ve duygusal olarak da kendimi böyle aşağıya aldığım bir gün oldu diyelim. Ve orada şeyi gördüm mesela. İşte babam gitti, yalnızım, zaten 14 Şubat ve yalnızım falan. Böyle müthiş dramayım yani. Sonra İnsani bir yerde kalmak tercihinde bulundum. Dedim ki ya hayır bir dakika, yani birazcık bunu da yaşa, işte 30 yaşındasın ve işte kadınlığını yaşa ve üzül ve depresif kal, birazcık onu da deneyimle hani filan. Çünkü bu da geçecek yani. Neyi neden yaptığını bilmeden sadece içinde kalabiliyor olmayı öğrenmek de bir deneyim ve benim mesela hani bu yeni trend çünkü neyi neden yaptığını bulmanı da zorluyor ya, işte şu bilgi sana nereden gelmiş, bilmem kaçıncı hayatından gelmiş, işte anandan babandan travma mı gelmiş, 7 yaşından önce şunu mu yaşamışsın, bu mu olmuş falan. Müthiş bir zihin mastürbasyonu yaptırıyor bu yeni dönem öğretileri de ve hiç bunlara gerek yok aslında. Yani ben kendimi duygusal olarak manipüle edebiliyor muyum? Evet ediyorum, ettim, yaşadım. Daha fazla <laughs> edemiyorum mesela, limitimi gördüm falan. Sonra bir yerde zaten şey oluyor. Abi ben bugün o kadar çok insanla böyle hediyeleşip aşk sözcükleri, kalpler, böcekler falan. Hani ailen ayrı, arkadaşların ayrı. Bakıyorum tek bir noktaya odaklanmışım. Kafamda birkaç suçlu, kafamda birkaç alışkanlık, kafamda birkaç öğrenilmişlik ve şu birkaç pire yüzünden yaktığım müthiş bir yorgan. Halbuki o yorganın döneme hizmetini bir görsem ben bu esnada başka neler yapabiliyorum, hayatımda neleri değiştirmeye zamanım ve enerjim ve imkanım oluyor. Neyse onun adı. Bu böyle şey de oluyor yani şükürler olsun ki şefkatli bir yerden o da gösterildi falan. Ama tabii ki bunu bile isteye şu manada paylaşıyorum. Yani iki tarafı yaşamaya da izinliyiz. Yani hiçbir şey aslında tam anlamıyla verilip tam anlamıyla da elinden alınmıyor filan. Dolayısıyla oradaki elindekini görebiliyor olmak da bir yetenek. Ne yapıyorsun, ne yapamıyorsun gibi. Ve hakikaten bu hani görüp de içinde bir şey gıcıklayan noktanın da senin enerji sarfiyatına sebep olan bir kalem olduğunu gördüğün noktada da böyle ampul kırılıyor kafada. Sen artık hani Tesla mod öyle bir akıma geçiyorsun. Yani bırak ampul takmayı, akım her yerde oluyor filan. Dolayısıyla şimdi süreç biraz yıkım. Yani bugün de özel bir gün. Hakikaten işte Venüs kavuşumu ayrı, Mars kavuşumu ayrı, Merkür'ü geçtik zaten filan. Dolayısıyla biraz böyle hareketli, çalkantılı, girdaplı filan. Bak kendi adıma izin vermeyi seçtim dediğim gibi. Yani bir de özünü ifade edebilmek var. Yani düşündüğünü, fikrini, içsel duygunu. Burada sonuçta artık her hafta bir şeyler konuşuyoruz. Her hafta bir şeyler paylaşıyoruz. Ve Hep hype değilim tabii ki. Hep hype değiliz tabii ki. Olmayacağız da. En iyisi de oluyor, en kötüsü de oluyor. Herkesin kendi kabınca tabii ki. Herkesin dağının kaldırdığı kadar karıyla ya da herkesin işte palmiyeler büyüttüğü adasının üstünde açan güneş kadarıyla falan ve o yüzden çok insani şeyler ve bunları böyle bu rahatlıkla paylaşabiliyor olmak güzel. Gerçekten güzel. Bunu yapıyorum ki bunu bulayım açıkçası. Çünkü niyetin neyse hep dedik ya, yani şifanın tek bir koşulu var aslında, niyet. Dolayısıyla ben de niyetimi öyle koyuyorum ki şifamızı böyle bulalım. Gerisi takdiri ilahi, yaptığın bütün teknik, her şey o niyetin aslında sadece birer destekçisi ama en büyük destekçi zaten hikayenin sahibi. Son olarak bir şeyden daha bahsedecektim. Araya başka bir düşünce akışı girdi. Neyse, canımız sağ olsun. Galiba şu an yok, vallahi aklıma gelmiyor. Özür diliyorum. <laughs> Hatırlayamadım. Hiç not bile almadığım bir hafta gerçekten. Sadece biraz dinlendiriyor olmamız lazım kendimizi. Bu arada topraklıyor olmak gerekiyor. Gerçek manada toprağa basıyor olmak lazım. Bu kadar bilgi aktığı zaman, çünkü kozmik akış bu. Ve senin onu toprağa, yani yatay değil tabii ki bu dikey <laughs> düzlemde, dikey düzlemde aldığın noktadan verişi sağlaman gerekiyor ki cycle, o döngü kendini tamamlasın. Dolayısıyla gerçek manada topraklanıyor olmak lazım suyla, toprakla. Ve yine bu şifanın niyetinde olarak tabii ki bunu yapmak. Ki tekrar dengemizi bulalım hep birlikte. Aslında hatırladım diyeceğim şeyi. Bu süreçte biraz samimiyet challenge'ı da yaşatıyor aslında kişiye. Çünkü şöyle, sözünün özün olması diye bir kavram var. Ben bunu ilk Landmark'ta öğrenmiştim. Ve Bu noktada bütün hikaye bambaşka bir noktaya varıyor. Çünkü sen artık onaylanmak üzere ya da beğenilmek üzere ya da sürüde kalabilmek üzere, beğenilmek üzere konuşmuyorsun ve gerçekten içinden geldiği gibi, olduğun gibi özünü ortaya koyuyorsun ve o özünü kucaklayabileceklerle yoluna devam ediyorsun. Kucaklayamayanlar zaten veda valsi yani. O yüzden bu manada da yine Plüton'un hani o belki yıkıcı gözüktüğü noktada aslında senin çevreni tekrar yeniden yapılandırdığını da izlediğin bir süreç oluyor. Ve özünü konuşmak şu manada çok iyi. Bütün şu bölgedeki hastalıklar ve bütün yaratıcılık, çünkü 5 ve 2'yi hep birlikte çalıştırıyorduk biliyorsunuz ki. Konuşabildiğin her şey aslında senin cinsel o yaratım, ojas yeteneğinin de aslında bir destekleyicisi olacak. Dolayısıyla bu manada yaşam enerjisinin artması için de sözünün özünün olması gerekiyor. Ve diğer türlü işte keyifsiz, sağlıksız, samimiyetsiz ve lezzetsiz, bereketsiz bir yerde kalıyor. Bütün hikaye, bütün iletişim, bütün paylaşım, derinleşemeyen her şey. O yüzden bu rüzgar, dönemin rüzgarı bu manada da destekçi diyerek haftayı kapatıyorum izninizle. Haftaya biraz daha enerjik olacağımızı umarak kapatıyorum. Dikkat edin. Sağlığınıza da. Dediğim gibi topraklanmak çok önemli. Uyku çok önemli bu süreçte. Sevgiler, selamlar.